Tamam dur dur. Ha. Sağ gel. Ahmet gel. Bak sana ev hediyesi aldım. Sevgili Veci'ye. Aç gözlerini. Ta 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 tam. Ahmet ben işe geç kaldım. Kaçıyorum ben.
Kaçabilirsin ama kurtulamazsın bir tanem. Nereye gidiyorsun? Ne çabuk giyindin ya. Bak vallahi fazla zamanını almayacak. İki dakika, bir dakika. Kimileri bunun için üzülür, benim için avantaj. Gözünü seveyim, nereye gidiyorsun ya? Biraz özveri. Başka bir şey değil. Bir bakıp çıkacaktım.
Şişe mantarı, çatal, cips, kelepçe. Ya Ahmet bütün bunlar tamam da bu maşonun burada ne işi var?
Kelepçeye tamam mı dedin az önce?
Ahmet.
Bakayım, kaçlık maşon bu? Hırsız maşon. Sanırım bize bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Acaba ne? Dekor da Wilfred'in dekoruna benziyor zaten. Tövbe estağfurullah, benzetmek gibi olmasın.
Heh. Geldin mi Ahmet? Kendine geldin mi? Yalnız eşyalarını çok hor kullanıyorsun Ahmet'im Kumral'ım. Hep zarar.